Ulan bu Memati karılar gibi mesaj çekmeyi ne zaman öğrenmiş? Abi savcı cezaevini basmış. Acil dönmen lazımmış. Neredesin? Elinin köründeyim Memati.
15 dakikaya kadar Çakır kardeşim burada oldu oldu. Olmadı yurt dışına kaçsın. Ulan böbrek taşını Çakır düşürüyor. Sancısını biz çekiyoruz.
Abi Şahin aradı. 15 dakikaya dönmezse dönmesin diyor. Herhalde 13 kalmıştır.
13 mü? Uğursuz uğursuz konuşma Memati. Uçacak halimiz yok ya. Gidiyoruz işte.
İyi geceler beyefendi. Ehliyet ruhsat lütfen. Ruhsat lütfen.
Dur Can Polat, ben vereyim.
Şu arabanın içindeki Süleyman Çakır değil mi?
Evet, bana da öyle.
8 dakika kaldı.
7. Ömrümü yedi ömrümü. Eskortla gidiyoruz Can Polat. Yol ver de öne geçsinler bari.
Mecbur savcıyı rehin alacağız.
Abi o nasıl olacak?
Rızayla olmazsa zorla olacak.
Ağam her cezaevinde ağalık yaparız ama savcı alıkoyduktan sonra bizim araba yaparlar.
Ne fark eder ulan? Aynı koğuşta yatıyoruz.
Süre doldu. Jandarma komutanını çağırın bana.
Sözümüz sözdür savcı bey. Buyurun gidelim.
Savcı bey, koğuşlara bizsiz girmeniz güvenli değil.
Komutanım, sizinle girmesi yanlış anlaşılır. Sadece hasta ziyareti.
Ben ve iki askerim sizinle birlikte geleceğiz savcı bey.
Gerek yok.
Madem hasta ziyareti, biz de geçmiş olsun diyelim.
Ben koğuşa giriyorum. Kim geliyorsa gelsin.
Geciktik. Canımız sağ olsun Can Polat. Ölmeden buraya kadar geldik ya. Gerisi Allah kerim.
Bak hala konuşuyor ya. Hadi. Çakır. Ne? Bunsuz giremezsin.
Eyvallah. Süleyman Çakır nerede? Çakır nerede?
Misafirlerimiz var. Ne güzel İstanbul be. Hoş geldin savcı bey. Hoş geldin komutanım. Şahin Ağa.
Süleyman Çakır nerede?
Cezaevinde.
Arabanda görülmüş.
Görülmüşse alın.
Sabaha kadar ezdiririm seni.
Her sabahın bir akşamı var.
Bırakın gitsin.